Redd grubunun solisti Doğan Duru, ilk kitabı Tanrım Pardon Der Misin ile Bodrum'da okurlarıyla buluştu. Filbahri Sanat Sepet'in ev sahipliğindeki etkinliğe yazar Özgür Mumcu moderatörlük yaptı.
Sevgili yazar, ses sanatçısı, ritim gitaristi ve bir sürü özelliğini sayamadığım Doğan Duru'yu ve çok sevgili Özgür Mumcu'yu huzurlarınıza davet etmek istiyorum efendim. Sevgili Doğan Duru'nun Tanrım Pardon Der Misin isimli
Aslında pek konuşmaya hazır değilim aslında. <laughs> Daha çok şarkı söylüyorum ama.
Evet, e, Tanrım Pardon Der Misin? E, önce şuna başlamak istiyorum. Biz de anmış olalım. E, kitabı e, Peyk grubunun kurucusu, e, sevgili çok erken vakitte kaybettiğimiz İrfan Alış'a adamışsın. E, onu da burada anmış olalım bu e, vesileyle. Hakikaten çok erken bir kayıp oldu. E, ama e, kimliği hala bizle beraber sanırım ve tek tesellimiz bu. E, Ben kitabını okudum Doğan. <laughs> Başladım. e, çok yeni bir e, kitap zaten bu. Ne kadar oldu çıkalı?
Bir buçuk ay oldu galiba.
Evet, yani bayağı yeni bir roman aslında. Şöyle bir şey fark ettim önce. Yani şiir e, işte benim gençliğimde herhalde artık en son şeydi. E, edebiyatta hala tuttuğu yer önemliydi. Maalesef zaman içerisinde dünyada da galiba böyle bir e, durum var.
Şimdi kağıt fiyatlarının artması vesaire vesaire. Hani öncelikli olarak hani bir şeyleri eksiltmek gerekiyorsa orada işte belki öncelikli şiir eleniyor.
Deniz Çakır, Mine Söğüt ve Barış Pehlivan gibi isimlerin de katıldığı söyleşide Duru kitabını imzaladı, okurlarıyla bir araya geldi.